O kaşlar niye çatık ama hala? Hı? Bak ilk defa hayatımızda herkesten uzak baş başayız seninle. Bu bizim miladımız sayılır. Yeni tanışmış gibi yapabilir miyiz lütfen? Sanki aramızda hiç olumsuz bir şey yaşanmamış gibi, tamam mı? Hemen yatacak mısın? Benim uykum yok da.
Önce bir internet sitesi açarız. Mesela şöyle bir site.
Ondan önce bir ofisimiz olmalı.
Ben birkaç tane buldum. Fiyatı da uygun. İstediğimiz konsepte de elverişli.
Benim içime sinmedi. Daha farklı bir şey aklımdaki.
Mesela? Söyle de ona göre bir şey bakalım.
Bilmiyorum.
Bence senin iş yapmaya gönlün yok.
Saçmalama, ne alakası var?
2 saattir yolladığım her şeye bir kulp takıyorsun.
Çünkü daha ne yapmam gerektiğinden bile emin değilim.
Anlattım ya o kadar. Organizasyon işi tam bize göre. Ben konsept hazırlarım, sen çevreni kullanırsın, müşteriyi bağlarsın işte.
O kadar kolay mı bu işler?
Zor olmayanı var mı?
Bilmiyorum.
Bilmeyecek bir şey yok. Düğün, kokteyl, yemek, gezi, her türlü organizasyonu yaparız. Ama full paket olarak. Düğünse balayı, düğün öncesi gelin hazırlıkları da dahil. İş gezisi ise uçak biletinden, otel rezervasyonundan, akşam yemeğine kadar. Ne diyorsun?
Zeynep, insanları bu konuda memnun etmek çok zordur.
Tamam, biz de müşterilere uygun paketler çıkarırız. Lüks isteyene lüks veririz. Sonuçta bildiğimiz ortamlar.
Kesin çuvallayacağız.
Denemeden bilemeyiz.
Zeynep, benim tek atımlık kurşunum var. İşimi şansa bırakamayacağım.
Ay sanki benim durumum senden farklı. Ben de en azından fikir üretiyorum, çabalıyorum.
Ya bence olmayacak hayaller kurmayalım.
Senin aklına ne var onu söylesen.
Bir şey yok, düşünüyorum hala.
Bence sen yan çiziyorsun.
Ya ne alakası var Zeynep?
Benim kadar heyecanlı bile değilsin.
Evet çünkü fikrine ısınamadım.
Keşke bunu baştan söyleseydin ya. Ben de bütün akşam çalışıp durmazdım.
İyi de sana bir şey yap diyen olmadı.
Cemre ayıp.
Yapma da demedin ama. Neyse ya. Senin derdin belli oldu. Sen benimle çalışmak istemiyorsun.
Ya Zeynep ben öyle bir şey demedim. Sadece bugün karar verdik bu işi yapmaya. Hemen üstüme geliyorsun. Önce bir duralım, düşünelim ya. Ya tamam deyince oluyor mu bu işler?
İyi işte ben de olgunlaşması için fikir sunuyorum.
Hayır, nefes aldırmıyorsun, üstüme geliyorsun.
Tamam Cemre, zorlamanın hiçbir manası yok. Senin başka sıkıntıların var zaten.
Neymiş o sıkıntım? Söyle ben de bileyim.
Senin sıkıntın ne biliyor musun? Kuzeyden uzaklaşmak için kendine meşgale arıyorsun. Oyalanıyorsun. Beni de oyalıyorsun.
Ya ne alakası var Zeynep ya? Nereden getirdin yine Kuzey'e lafı? Kuzey'in bu konuyla ne ilgisi var şimdi?
Cemre sakin yavrum.
Peki bu isteksizliğinin başka bir açıklaması var mı?
Tamam canım sıkkın ama sırf bu yüzden senin fikrine bayılmak zorunda değilim.
Tamam Cemre. Sen Kuzey'in hırsını çıkartmaya çalışıyorsun ama o hırsını çıkartacak kişi ben değilim.
Tamam Zeynep, Allah aşkına konuşmayalım, birbirimizin sinirlerini zıplatmayalım.
Bence de hadi iyi geceler sana.
Aptal.
Rahatsız ya.
Delinin zoruna bak ya. Şimdiden nasıl sinirimi bozuyor görüyor musun?
Şimdiden.
Yok annem yok. Ben vallahi uğraşamam bununla. Ben bunun bu kabarık egosuyla uğraşamam yani. Hep ben, hep ben, hep ben diyecek. Hep onun istediği olacak. Ukalaya bak be. Her şeyi o biliyor. Biz hiçbir şey bilmiyoruz.
Biz daha başta tökezliyoruz. Ha bu kadar mı kararsız olur bir insan?
Ama o da haklı kızım şimdi. Bir iş öyle sıfırdan başlamak zor. Hele hiçbir fikri yokken insanın.
O zaman olana saygı göstersin baba. Ya ben ona profesyonelce bir iş teklifinde bulunuyorum. O durumu hemen kişiselleştiriyor.
Niye zora sokuyorum ki kendimi ben acaba anlamıyorum ki. Belli oldu işte, bununla tuvalete bile gidilmez.
Bak ben hiç karışmadım. Anlayacak nasıl olsa dedim işte anladın.
Çok bilmiş. Yapsın kendi başına ne yapacaksa. Bana bulaşmasın da.
Ben onun için bir şansım şans. Ya beni kullanması lazım. Böyle olmaz ki.
Hayırlısı kızım, hayırlısı.
Hiç çekemeyeceğim vallahi. Tırnağım var, ben kendi başımı kendim kaşırım.
Tabii kız eskiden Zeynep mi vardı?
Ben bir kere onun dediği gibi Kuzey'i unutmak için işle falan oyalanmak istemiyorum. Ben gerçekten bir işim olsun istiyorum. Hayata bir yerinden tutunayım diye. Senin yaptığın gibi kendi ayaklarımın üstünde durmak istiyorum. Sen yaptın, ben de yapabilirim anne.
Ay benim hayata tutunmak için senin gibi çok şahane bir sebebim vardı Cemre. Yoksa ben o kadar kuvvetli değilim. Sen olmasaydın ben dağılır giderdim be. Ama sen çok kuvvetlisin ben biliyorum. Canımın içi. Annesinin güzeli. Sen başarırsın, sen yaparsın ben biliyorum.
Bak başıma iş aldım bak. Arıyor yine, görüyor musun? Anne Kuzey'i arıyor. Kuzey'i arıyor. Alo.
Ne haber?
İyi. Senden?
Ben vardım da Samsun'a. Haber vereyim dedim sana.
İyi. Rahat gittin mi?
E işte rahattı. Eve gelmeden makaraya uğradım biraz. İşleri falan kontrol ettim. Öyle işte.
İyi yapmışsın. Arar diyordum ben de. Aradım.
Merak etme diye aradım ben. Her zaman da ararım. Yani başka zaman da. Yani sen beni tamamen hayatından çıkarmadıysan.
Söylediklerimi anlamadıysan bir de yazılı yollayayım istersen.
İyi olur, yaz yine. Şey Cemre. Yol boyunca çok düşündüm ben. Sen haklıydın. Saçmalıktı benim yaptığım. Doğru söylüyorsun. Böyle olmaz. Kafamızdan bazı şeyleri tamamen silmeden. Değil mi? İkimiz için de yani. Pürüzler ortadan kalkmadan olmaz. Sonradan pişman olmamak için. Doğruluğundan tamamen emin olmadan olmaz değil mi?
Tabii.
Neyse ben geldim, yerimdeyim.
İyi.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Aradı.
Gene ağzın kulaklarında. Allah! Ay deli kızım benim. Deli, deli. Ay. Ey Allah'ım ya.